Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili balıklar? Bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Bir genel olarak kahve falı bakalım. Daha sonra tarot kartlarımı da yine genel olarak yorumlayacağım sizin için. Sizler fincanınıza odaklanın, dileğinizi tutun. Sevgili balıklar, sizleri çok bekletmeden hemen bakıma geçmek istiyorum. Güzel olan, iyi olan ne varsa alın, kabul edin. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Ama fincanın dışında yorumlamadan geçemeyeceğim tabii ki. Arkadaşlar böyle çok uzun zamandır neyi bekliyorsunuz? Yani uzun süredir sabırla bir şey bekliyorsunuz siz. Onunla ilgili müjdeli bir habere hazır olun, olur mu? Uzun zamandır neyi bekliyorsanız. Şimdi evet, şöyle açıyorum fincanımı sevgili balık burçlara bakalım. Bakalım neyse haliniz o çıksın falınız diyelim ve şöyle başlayalım yorumlamaya. Şimdi çok ıı, yakınınızda bir insanın bu ara sıkıntıları, dertleriyle uğraşıyor olabilirsiniz. Yani on, onun e, yaşadığı problemler, stres, sıkıntılar bitsin geçsin istiyorsunuz ama bir şey yapamıyorsunuz sanki onun için. Ama şöyle bir şey var. Bu kişi sıkıntısından kurtulacak bir zaman, bir hafta içerisinde, bir ay içerisinde en geç. Ve size diyecek ki iyi ki yanımdasın ve bu insan hiç unutmayacak, vefalı da çıkacak. Yani birine çok destek oluyorsunuz arkadaşlar ama bu karşılık beklemeden yaptığınız bir şey olsa da bunun karşılığını bu kişiden göreceksiniz. Çünkü o unutamıyor sizin iyiliğinizi diyor. Evet. Y harfli bir insan var arkadaşlar. Bu kişi de sizden bir haber bekliyor. Bir telefon, haber, bir şey bekliyor ve siz bu haberi, bu iletişimi kuracaksınız onunla. Ama sizin içten ve samimi halinizle sanki inanamıyor gibi. Güven ver bana diyen bir insan var. Yani size sürekli diyor ki bana güven ver. Ama siz zaten olduğunuz gibisiniz. Kimseye de bir güven vermek, bir şeyleri ispatlamak zorunda değilsiniz. Bunun yorgunluğunu hissediyorsanız bu durumu bitireceksiniz arkadaşlar. Ben böyleyim, beni böyle kabul et, ben sana bir şeyleri ispatlamak zorunda değilim dediğiniz birisi olacak. Şimdi bir ev görüyorum. Evin içerisinde mutsuzluk gidiyor, mutluluk geliyor. Çünkü burada kim arkadaşlar hane içerisinde sivri dilli konuşan ya da negatif kötü konuşan bir insan mı var sürekli o hanenin enerjisini düşürüyor bu kişi konuşmalarıyla. Ama bu kişi haneden mi gidiyor veya hane dışından bir insansa artık onun negatif lafları, sözleri gidiyor. Ya da bu hane dışından bir insansa artık haneye gelmeyecek. O yüzden bir mutluluk, bir huzur gelecek haneye. Üzüldünüz mü? Gözyaşı mı döktünüz? Yakın zamanda bir şeye çok üzülmüşsünüz. Size yapılan bir haksızlık var. Para ile ilgili bir konuda. Bir haksızlığa uğramışsınız. Düşündüğünüzden Yani düşündüğünüz gibi olmamış daha doğrusu bazı şeyler. Ama bu haksızlık karşısında ah etmişsiniz. Ahınız çıkıyor. Hem de böyle yakın bir zamanda e, duyup görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum olma ihtimali yüksek. Bu arada e, bir yükselişiniz var. Yani sanki şey gibi ama hani siz bir işle ilgili bir yükseliş bekliyorsunuz ama buna da böyle yüzde seksen eminsiniz. Hani olacak bir yükseliş diyen balıklar özellikle. İş konusunda bu yükseliş olacak görünüyor. Bu arada A harfi, L harfi e, veya T ve A harfi olabilir. İsminde, soy isminde olan biri özür mü diliyor sizden, gönlünüzü mü almaya çalışıyor, sizinle arasını düzeltmeye çalışıyor. Böyle bir kişi gördüm yakında. Evet sevgili balıklar, şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızı yorumlayalım sizin için. Şimdi balık burçları için biraz da karmaşık bir dönem aslında. Yani zorluklar üst üste geliyor, karmaşıklıklar üst üste geliyor olabilir. Bu da sizin e, biraz umudunuzu kırmış. Kendinize olan özgüveniniz düşmüş. Yakın zamanda bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Ama bu demek değil ki siz e, bu şekilde devam edeceksiniz. Hayır, siz çabucak özgüveninizi yükselteceksiniz. Kendi şifanızı kendiniz yapıyorsunuz. Yani özgüveniniz tekrar yükselecek arkadaşlar. Yani kolay kolay e, yenilmiyorsunuz, vazgeçmiyorsunuz. Bu çok güzel bir huyunuz. Bu karmaşık dönem bitecek sizin için, sizin hayatınızda. Birini özlüyorsanız ve asla o beni özlemiyor diyorsanız, şimdi sırtını dönmüş gibi görünüyor size. Hiç belli etmiyor. Hiç belli etmiyor ama çok özleyen biri var sizi. Ama hiç belli etmiyor. Yani onunla ilgili şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Hiç beni hatırlamıyor bile ya da o hayatına dönmüş, odaklanmış, ben onun umurunda bile değilim. Böyle bir şey düşündürüyor size. Bunu bilerek yapıyor ama bu kişi sizi çok özlüyor. Sadece diyor ki bizim bir arada olmamız imkansız. İmkanı yok. O yüzden diyor ben böyle davranıyorum, böyle yapıyorum. Ama diyor aslında diyor e, özlüyorum diyor. Böyle bir durum görünüyor. Arkadaşlar e, böyle sizin özellikle yolunuzu bekleyen bir insan var. Bakın sizi çok dikkatli bir şekilde bekleyen biri var gelmenizi. Kısa veya uzun bir yolda biriyle bir kavuşma var arkadaşlar. Ama siz gidiyorsunuz gibi gördüm. Evet, hayırlısı olsun. Şimdi evet sevgili balıklar, şöyle bir de kartlarımızı yorumlayalım mı? Kartlarımıza da genel olarak bakacağım. Evet, şimdi Evet sevgili balıklar, bakalım. Şimdi ilk kartımız çaresizlik. Bu ara içinde bulunduğunuz durum, duygu durumu belki e, olabilir, onu yansıtıyor olabilir. Bir konuda umudunuzu yitirdiniz, belki hiçbir çözüm olmadığına inanıyorsunuz. Bir çıkar yol olmadığına inanıyorsunuz. Bir şeylerin belki düzelmeyeceğine, olmayacağına inanıyorsunuz. Bir umutsuzluk var içinizde. Hatta bir şeylerden vazgeçmek istiyorsunuz bakın. Yani olur ya, insan artık yorulduğunu düşünür, çaresiz hisseder ve orada o mücadeleyi vermekten yorulup vazgeçmek isteyebilir herhangi bir durumdan. Bu genel bir vazgeçiş değil. Herhangi bir durumdan bahsediyorum. Böyle bir dönem gibi ama bakın ya siz kendinizi ayağa kaldıracaksınız ya da birisi size çok destek olacak bu dönemde. Yani görünmeyen bir şey göreceksiniz. Daha doğrusu farkına varacaksınız bir şeylerin. Aslında çaresiz olmadığınızın, aslında bir çıkar yolu olduğunun farkına da varıyor olabilirsiniz. Belki biraz düşünmeniz gerekiyor olabilir. Belki biraz odaklanmanız gerekiyor olabilir ki bunu da yapacaksınız. Bu aralar biraz bazı şeyleri gurur meselesi yapıyor olabilirsiniz. Belki de konuşmanız gereken kişilerle konuşmuyorsunuz. Belki de bir araya gelmeniz gereken kişilerle bir araya gelmiyorsunuz ama e, sanki bir şeyi değiştireceksiniz arkadaşlar. Olumsuz bir gidişatı hayatınızda değiştireceksiniz. Var mı bir sadakatsizlik şüpheniz? Çünkü burada bir sadakat konusu çıkıyor. Diyor ki bir sadakatsizlik yok. Buradaki kart olumlu bir karttır. Bağlılığı, sevgiyi, içtenliği, duygusal yakınlığı, verilen sözleri, bunları gösterir bu kart. Yani bir sadakatsizlik düşünceniz varsa sadakatsizlik yok. Neyi merak ediyorsunuz? Kimi merak ediyorsunuz? Ee, bu kişi de sizi merak ediyor arkadaşlar. Yani eğer e, bir merak ettiğiniz birisi varsa o da sizi aynı şekilde merak ediyor diyor kartımız. Ve son kartımızda bağışlamak diyor arkadaşlar. Birini affedeceksiniz. Belki hiç affetmem, asla barışmam dediğiniz biriyle barışacaksınız. Çok büyük konuştuysanız her şey değişebilir arkadaşlar. Bir kişi özür diliyor, geliyor. Bu gönül işi gibi biraz. Belki sevdiğiniz bir insan geliyor, özür diliyor sizden ama e, affettiğinizi gösteriyor. Sevgili balıklar, hayırlısı olsun. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.